Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Birbirlerini Allah için seven kardeşler topluluğu olarak yine bir şuur dersinde birlikteyiz. İnşallah bugün otuz sekizincisini icra edeceğiz. Ahiret hayatının devreleri, ikinci bölüm, yeniden dirilme ve sonrası. Kıymetli kardeşlerim, bugünkü şuur derslerinde öldükten sonra dirilme, mahşer yeri, amel defterleri, hesap, sual, mizan, sırat, Kevser havzı. Böylesine önemli konulardan kısa kısa bahsedeceğiz. Öldükten sonra dirilmek, hani vel ba'thu ba'del mevt, öldükten sonra dirilmek. İsrafil aleyhisselam iki defa sura üfleyecek. Birincisi, can taşıyan her canlının ruhunu kabzeden bir üfleme. İkincisi de insanlar öldükten sonra tekrar İsrafil aleyhisselamın üflemesiyle diriliş üflemesi. Diriliş günü kabirler açılır, kabirler içindekileri dışarı atar. İnsanlar topraktan otun bittiği gibi, mantarın patladığı gibi çıkar. İnsanlar ayağa kalkar. Ne oluyor bize? Bu uykudan bizi uyandıran kim derler. İşte yevmül ba'z ve yevmül huruc. İnsanların topraktan çıkış günü, tekrar dirilme günüdür. Kur'an-ı Kerim'de öldükten sonra dirilmeyi ne şekilde gerçekleşeceğini ifade eden çok güzel örneklerle doludur. Mesela Kur'an-ı Kerim'de Hazreti İbrahim'in, hani İbrahim Rabbine demişti ya, Rabbim bana ölüleri nasıl dirilttiğini göster. Allah da ona inanmıyor musun ya İbrahim deyince, hayır inandım ama kalbim mutmain olması için demişti de, Allah öyleyse dört tane kuş edin, onları kendine alıştır. Sonra onları parçalayıp her birini bir dağın tepesine bırak. Sonra da onları çağır. Sana uçarak geldiklerini görürsün. Bil ki Allah mutlak gücün ve mutlak kudretin sahibidir. Hüküm ve hikmet sahibidir.
Aynı şekilde İsrailoğullarının bir kişiyi öldürüp de aralarında ihtilaf ettikleri zaman Hazreti Musa'ya müracaat ettiklerinde bir sığır kesmelerini, daha sonra o sığırın parçasını öldürülen adama vurdukları zaman biiznillah dirilip kendisinin katilinin kim olduğunu haber veren o hadisede Allah işte o şekilde öldükten sonra nasıl dirilteceğini göstermiş oluyor. Diriliş hem beden ve hem de ruh iledir. İnsanlar dirilirken ruhları bedenlerine girir, girip beden ve ruh şeklinde dirilecektir. Kur'an-ı Kerim'de ifade ederken şüphesiz ki ayetlerimizi inkar edenleri gün gelecek bir ateşe sokacağız. Onların derileri pişip acı duymaz hale gelince derilerini başka derilerle değiştireceğiz ki acıyı duyup tatsınlar diye. İşte hem diriliş ruh ve beden iledir, hem de azap bizzat o bedenin ta kendisinedir. Kur'an-ı Kerim'de yeniden dirilişin delillerine baktığımız zaman birincisi olarak şunu görüyoruz. Yoktan var eden, hiçbir şey yokken benzeri yok iken yaratan Allah, öldükten sonra, yok ettikten sonra tekrar diriltmeye elbette kadirdir, güç yetendir. Hiçbir şey yokken yaratmak mı daha zordur? Var olan bir şeye tekrar hayat vermek mi daha zordur? Elbette Allah için hiçbirisi, hiçbirisi zor değildir. Ama insan aklen düşündüğü zaman var olan bir şeyin tekrar hayat verilmesi daha kolaydır. Kur'an-ı Kerim'de Yasin suresinde وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا وَنَسِيَ خَلْقَهُ, kendi yaratılışını unutup da bize bir misal verdi. قَالَ مَنْ يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ, çürüdükten sonra bu kemikleri kim diriltecek dedi. قُلْ يُحْيِيهَا الَّذ۪ي اَنْشَأَ اَوَّلَ مَرَّةٍ, de ki ilk defa onu var eden ona tekrar hayat verecek. وَهُوَ بِكُلِّ خَلْقٍ عَلِيمٌ, o Allah yaratmış olduğu mahlukatın tamamını bilendir. İşte yaratan Allah, var eden Allah tekrar o kemikler çürüyüp un ufak olduktan sonra onu tekrar yaratmaya kadirdir.
İkincisi, daha zor olan yer ve göğü yaratan Allah, daha kolay olan insanı tekrar diriltmekten mi ha aciz olacak? Rabbimiz evelem yarav, onlar görmediler mi? Anlamadılar mı? Ennallâhellezî halakas semâvâti vel ard. Muhakkak ki Allah arz ve semavatı yarattı. Ve lem ya'ya bi halqihinne. Onlar yaratırken hiç zorlanmadı, yorgunluk hissetmedi. İşte onlar yaratırken yorgunluk hissetmeyen Allah bi kadirin ala en yuhyiyel mevte. Dirile ölüleri tekrar diriltmeye kadirdir Allah. Kadir değil mi? Bele innehu ala kulli şeyin kadir. Evet, Allah her şeyi var etmeye, her şeye güç, kuvvet, kudret sahibidir. Yedi kat semavatı, arzı, arşı, hepsini yaratan Allah, insanı var etmeye, tekrar yaratmaya haşa ki güç yetiremez mi? Elbette ve huve alâ kulli şeyin kadir. İlkini yaratan Mevla-i Zülcelal, benzersiz bir şekilde var eden Allah, daha sonra ona hayat vermeye elbette kadirdir. Üçüncüsü, Hazreti Allah yemyeşil ağaç içerisinden ateş var edendir. İçerisinden zıttını var eden Allah, kendi cinsinden kendini var etmeye güç yetmez mi? Yeşil ağaçtan sizin için ateşi çıkartan O'dur. İşte siz o ateşi, odunu yakıyorsunuz. Gökleri ve yerleri yaratan, onları benzersiz yaratmaya kadir değil midir? Evet, elbette kadirdir. O, her şeyi hakkıyla bilen Allah'tır. Bu ayeti kerimeyi hiçbir zaman unutmamak lazım. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kuyruk sokumu kemiği insanda kaybolmaz buyuruyor. Allah işte insanı o küçücük kuyruk sokumu kemiğinden tekrar yaratacaktır diye hadis-i şeriflerde de haber veriyor. İnsanlar çırılçıplak olduğu halde, yalın ayak olduğu halde sünnetsiz bir şekilde dirildikleri zaman, bunu duyunca Ayşe annemiz sorar, Ya Resulallah, peki insanların avretleri ne olacak? Birbirlerini görmezler mi?
Onlar o gün öylesine meşguldür ki ya Ayşe, kimse kimseyi göremeyecek. Herkes gözünü göğe dikmiş, o günün zor gününde Mevla-i Zülcelal'den medet yardım beklerken kimse kimseyi göremeyecek. İşte ilk dirilecek olan Peygamberimiz, ilk cennet hüllesi giydirilmiş, hikmeti nedir bilmem buyuruyor Peygamberimiz İbrahim Aleyhisselam'dır. Hadis-i şerifte bu bilgileri arz etmektedir. Şehitlere ne mutlu. Onlar şehit olduğu zaman onlar elbiseleriyle, kanıyla defnedilirler. Çünkü onların Allah'ın huzuruna vardıkları zaman kanlar kan görüntüsünde ama mis kokan müthiş bir mis kokusu şeklinde olacaklar. Şehitler, şüheda, Allah Teala onlara ikramlarını arz edecek. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam insan nasıl yaşarsa öyle ölür, nasıl ölürse öyle dirilir. Yani insan nasıl bir hayat yaşamışsa ölüm ona göre olur, tekrar dirilişi de ona göre olur. Dirilişten sonra ilk hadise, ilk merhale haşırdır. İnsanların kendilerine tayin edilmiş bir noktaya doğru yönelmeleridir ve toplandıkları yerin adı ise mahşerdir. Hani güneşin bir mızrak boyu yaklaştırıldığı, insanların kimisinin diz kapağına kadar, göbeğine kadar, boyuna kadar e, ter içerisinde kaldığı o mahşer alanı insanların toplandığı bir yerdir. O gün yer yarılacak. İnsanlar süratle kabirlerinden çıkacak. Kendilerine çağrıldığı noktaya istese de istemese de koşacak. Herkesin yanında biri yaptıklarına şahit, diğeri de mahşerde onu gereken yere götürmek için görevli iki tane melek bulunacak. Kimse kimseye yardım edemez. O gün günahkarların gözlerinin masmavi, korkudan masmavi olduğu bir andır. O gün gözler kör, diller sağır. O gün bütün azalar ne yapıp etmişse hepsine şahittir. Yüzüstü sürünenler, suya koşan develer gibi, suya koşan develer gibi susamış, zincirlerinden kurtulmuş da katrandan gömlek giydirilen ve bu halde haşredilecekleri farklı farklı ayet-i kerimelerde arz edilmektedir. Hadis-i şeriflere baktığımız zaman Allah'ın Resulü haşir esnasında insanlar yalın ayaktır, çıplaktır. İnsanlar kendi dertleri ve sıkıntılarını düşünmekten dolayı kimse kimseyi göremez. Kim kimine bakamaz. Kimi binitli, kimi yaya, kimi yüzüstü sürüne sürüne mahşere doğru gelir.
Sahabeden bir tanesi dedi ki Allah'ın Resulü, insan yüzüstü sürüne sürüne nasıl yürüyüp gidecek ki? Resulullah öyle buyurdu. İnsanları ayağının üzerinde yürüterek götüren Allah, yüzü üzerinde yürüyerek, sürünerek götürmeye elbette kadirdir. Bir sahne, amel defterlerinin dağıtılması. Amel defteri var, kimisi sağından alacak, kimisi solundan alacak, kimisi sırtından gelecek. Öyle bir manzara ki insanlar nefeslerini tutmuş, amel defter nereye düşecek, nereden gelecek o dertteler. İşte amel defterini sağından alanlar ashab-ül yemin, cennet ashabı, amel defterini solundan ve arkasından alanlar cehennem ashabı. Rabbim amel defterini sağından alanlardan, cenneti bulanlardan, Cemalullah'ı doya doya seyredenlerden eylesin. Muhterem kardeşlerim, o gün kitap ortaya konulur. Suçlular kitabının haline bir bakar. Rabbimiz bu hali şöyle ifade buyurur. وَوُدِعَ الْكِتَابِ, kitap ortaya konulur. فَتَرَى الْمُجْرِم۪ينَ مُشْفِق۪ينَ مِمَّا ف۪يهِ. O kitabın içerisindekileri görünce mücrimler korku içerisinde olur. Ve yekulun, ve derler ki ya veyletena ma lihâzel kitab, ne oluyor, bu nasıl bir kitap ki la yugadiru sagireten ve la kebireten illa ahsaha, büyük küçük hiçbir şey bırakmadan hepsini yazıp buraya kaydetmiş. Bu nasıl bir kitap derler. Ve vecedû mâ amilu hadıra. İşte dünyada ne işlemişlerse hepsini hali hazırda orada bulacaklar. Ve la yazlimu rabbuke ahada. Rabbin hiçbir kimseye haksızlık yapacak değil. İşte o amel defterleri geldiği zaman büyük küçük ne varsa hepsini buraya kaydetmişler denildiği gün, vah ki bu dünyada oraya günah isyan kaydettirip de o günün pişmanlığıyla baş başa kalacakların vah haline, vay haline. Kıymetli kardeşlerim, işte o gün amel defterimizi sağımızdan alıp amel defterindeki salih amelleri görüp mutlu olmak noktasında bugün onun derdine düşüp gayret etmek lazım. Hesap ve sual vardır. Amel defterleri alınmış, Rabbimizin huzurundaki hesap en ağır olanıdır. Her kim ki o hesabı kolaylaştırmak isterse bu dünyada Rabbinin razı olacağı şekilde, Resulullah öyle buyurur ya, La tezulu kadema abdin hatta yus'elen hams. Bir rivayette dört, bir rivayette beş şeyden sorulmadıkça bir kimse bir adımını diğer adımının yanına atamaz. An umrihi fîmâ efnâh. Ömrünü nerede tükettiğinden sorulur.
Van şebabihi fîmâ eblâ. Gençliğini nerede eskittin, tükettin diye sorulur. Ve an mâlihi mineyne iktesebehu ve fîmâ enfegahu. Malını nereden kazandın, nereye harcadın diye sorulur. Ve an amelihi mâzâ amile bih. Ve bildiğinle, ilminle ne amel işledin diye sorulur. İşte o gün sual çetindir. O gün sual pek çetindir. Her kim ki o sual noktasında hazırlığı olmazsa o gün hali sıkıntıdadır. Mizan, amellerin tartıldığı bir tartıdır. Mahiyetini Allah'tan başka kimse bilmez. Bir kefesine salih ameller, iyilikler, sevaplar, bir kefesine de günahlar konulur. İşte her kimin salih amel kefesi günah kefesinden ağır gelirse o gün o cenneti bulur, kurtuluşa erer. Rabbimiz mizanı şöyle haber verir. Ve nedaul mevazinel kıst. Adalet üzere biz o gün mizanı kurarız. Li yevmil kıyameti, kıyamet günü için. Felâ tuzlemu nefsun şey'e. Hiçbir kimse hiçbir şekliyle o gün haksızlığa uğratılmaz. Ve in kâne misle habbe hardal eteyna. Velev ki hardal tanesi kadar bir şey varsa onu biz o gün getiririz. Ve kefâ bina hasibe. Hesaba çekici olarak o gün biz yeteriz. İşte kıyamet günü terazilerin kurulduğu, hardal tanesi kadar ne yapılmışsa o mizanda göreceğimiz, zerre miktarı hayır yapanın hayır kefesinde, zerre miktarı kadar şer yapanın şer kefesinde göreceği o gün, o mizan ne kadar çetin bir gündür. Sırat köprüsü vardır. Kıldan ince, kılıçtan keskin, cehennem üzerine kurulmuş. Kimisinin şimşek gibi geçtiği, kimisinin rüzgar gibi, kimisinin koşan atlı gibi, kimisinin yürüyerek, kimisinin sürüne sürüne, kimisinin de geçemeyip altındaki ateşe azaba düştüğü sırat köprüsü. Denir ki üç bin yıllık yoldur. Bin yıl yokuş, bin yıl düz, bin yıl iniş. Hakikatini Allah bilir. İşte o köprüden, sırattan müminler, Müslümanlar imanının, salih amellerinin bereketiyle, Rabbimin kendilerine vermiş olduğu nur sebebiyle şimşek gibi geçecek, rüzgar gibi geçecek. Günah yükünü, isyan yükünü, şirk yükünü üzerinde barındıranlar o gün o köprüde sıkıntı ve zorluk içerisinde kalacak. Münafıklara da bir geçici nur verilecek.
Diyecekler ki herhalde biz de kurtulduk. Dünyadaki nifakımız bizi kurtarmaya kafi geldi diyecekler. Ama tam ki tam ortaya geldikleri zaman o nur kaybolup oracıkta şaşırıp kalacaklar. Bu sebeple Rabbim şirkten, küfürden, münafıklıktan uzak, hakiki iman nuruyla olmayı, hakiki iman nuru ile ölmeyi ve sırattan şimşek gibi geçmeyi hepimize nasip müyesser eylesin. Ya Rab sellim sellim ya Rab, Ya Rab selamet ver, selamette kıl diye sırat köprüsünden şimşek gibi geçen o müminlerin, Müslümanların halinden olmayı hepimize nasip eylesin. Havz-ı Kevser var. Hani Peygamberimize Bismillah inne a'taynâkel kevser, muhakkak ki biz sana Kevser'i verdik. Kevser bolluktur, berekettir. Bununla birlikte iki tarafı, her iki tarafı e, Peygamberimizin haber verdiği şekliyle e, akağı, toprağı, tozunu, suyuna kadar Rabbimizin e, cennette kıldığı vasfıyla Peygamberimizin vasfetmiş olduğu iki kıyısı altından yatağı inci ve yakuttan olan bir Kevser ırmağı var. Cennetten akar Kevser ırmağı ve Kevser havuzuna dolar. Cennetteki Kevser ırmağıdır. Müminleri cennetin dışında Peygamberimizin karşılayıp da gönlünü rahatlattığı şey ise Kevser havzıdır. O baldan tatlıdır, sütten beyazdır. Ondaki kaseler yıldızlardan daha çoktur. Müminler gelir, bizzat kendi peygamberleri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ellerinden Kevser içerler. İşte ümmetim orada bekliyorum buyuruyor Peygamberimiz. O peygambere, o bütün peygamberlerin en üstünü peygamberler efendisine Kevser havzu başında varıp da onun mübarek elinden içmek için bugün onun sünnetinden gitmemiz lazım. Bidatlere ve nifaka düşmememiz lazım ki bir takım kimseler olacak. O benim ümmetimdendir diyecek Peygamberimiz ama melekler onları kovalayacaklar. Ya Muhammed, senden sonra bunlar neler yaptı sen bilmiyorsun diye kovulanlar olacak. İşte o gün kovulmadan Kevser havzu başında Peygamberimizin mübarek elinden su içenler, Kevser havzından içenlerden olmak için onun sünnetine riayetimiz, her türlü münafık ve nifaktan uzak durmamız gerekir. Kıymetli kardeşlerim, ölüm, ölümden sonra dirilişle birlikte başlayacak olan müthiş ölüm sonrası hadiseler. İşte biz bugünden Allah'ın Resulü'nün haber verdiği gibi el keyyüsü men dâne nefse ve amile lime ba'del mevt. Akıllı kendisini hesaba çekip ölümden sonrası için hazırlık yapandır. Vel acizu men etba nefsehu hevahu.
Acizse heva hevesinin peşine kendisini takıp da ve temenna lillahil emani, Allah'a karşı hüsnü kuruntularla kendisini oyalayandır. Hasibu enfusakum kablen tuhasebu. Hesaba çekilmeden önce kendinizi hesaba çekiniz. Ve zinu a'malekum kablen tuzenu. Amelleriniz tartılmadan önce amellerinizi tartınız. Ne mutlu bu dünyada huzuru ilahiye vardığı zaman hesabını verecek hayat yaşayana, ne mutlu bu dünyada ahiretini mamur edip de cenneti bulacak, cemalullah'ı seyredecek bahtiyarlara. Çok kıymetli kardeşlerim, yine bir İslami şuur derslerinde buluşmak üzere. Allah'a emanet olunuz. Selamun Aleyküm.